Gah dramdasın, gah komedide. Allah-u Bes, Bâki Heves diyebilmek için. Mesele, amaç, Yaradan'a varmaktır. Yaratık olarak kalmak değil. Dilimde daim Allah. Allah derim, Allah hak. Dünyada mutluluk Allah'ın dünyasında Allah'la olmaktır. Ve insanın ömrü doğduğu an değil, Allah'ı bulduğu an başlar. Zira seni Allah'a kovalayan her şey mübarektir. Bu dünya aleminin, bu dualite aleminin en muhteşem güzelliği odur. Bizi Allah'a kovalar. Vicdansız, vicdanlılar vicdanlısına kovalar. Vefasız el vafiye kovalar. Ve anlarız ki dost Allah, kalp arkadaş. Allah şah damarından yakınım diyor. Daha ne desin? Bütün mesele onunla olduğun bilincine varabilmektir. O idrake sahip olmaktır. Ruh eşittir akıl, vicdan, irade. Bize de düşen olay irade ve seçimlerimiz. Ruh eşittir akıl, vicdan, idrak. İrade de bize düşüyor. Allah yokmuş gibi davranma. Yaşayamazsın. Mutlu olamazsın. Biz bu dünyaya sahip olmaya değil, şahit olmaya geldik. Şu sandalyeden kalkarken ya Allah deriz değil mi? Bir iş yaparken ya Allah, Allah ne diyecek bu işe diye başlarsan, sen bu dünya cennetini de yaşarsın.